Arkadaşlar selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, şimdi bugün arkadaşlar Türkiye ile misak-ı milli sınırları yapacağız. Ve ben bunu size göstereceğim arkadaşlar. Misak-ı milli sınırı nasıl hızlı bir şekilde yaparsınız. Domination kolay aslında. Birazcık oynayınca zaten alışırsınız. Ben şimdi yapıyorum arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Ya durdurmayayım ya. Bilmiyorum. İlk önce hızlıca ayarları bir yapayım arkadaşlar. Yapacağım çok bir şey yok zaten. Çok uzun sürmeyecek. Bir 5-10 dakika şey sürer diye düşünüyorum. Buna birazcık verelim. Hani hafiften verelim buna. Şöyle ondan sonra arkadaşlar çok ittifakımız var. Açıkçası bu ittifakları bize döviz kuru sağlıyor. Şöyle yapalım. Döviz kuru artacak mı? Arttı, süper oldu. Ondan sonra ne basalım? Oradan tank basalım. Şöyle olsun. Buradan döviz kuru zaten süper ama. 89 oldu, süper, tamam. Şöyle. Mis. Şimdiden kaç? %60 oradan. Ben bu arada düz hesap yapıyorum. Hadi 50 olsun orası. 50, 30, %80 daha hızlı büyüyoruz daha dünyadan neyse. Şimdi o zaman bir başlayalım artık. Startı verelim aga. Şimdi şu İtalya falan ittifakları bir toparlayacağım ben hızlıdan. Bir dakika, ne yapıyorsun sen? Yok öyle bir şey. Suriye'yi alamazsın kardeşim. Suriye benim dibimde bir ülke ya. Evet arkadaşlar, galiba savaşacağız şeyle. Mısır'la neyse savaşırız, sorun yok. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar şu Yunanistan'dan bir topraklarımı alayım diyorum ben. Savaşı açalım abi. Şuraya gelelim. Tamam. Dur ilk önce adamın ordusunu yok edeyim de şu saçma sapan bana karşı koyması. Şöyle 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 yapalım. Yendik mi? Tamam yendik. Ama bizim ordu da yok oldu yani. Tamam, asker kalmadı. Şimdi şöyle küçük küçük ordularla arkadaşlar şuralara şuralara gönderiyorum. Adalar vardı değil mi öyle? Hı. Girit falan filan al şuraları. Hepsini al işte aman. Hepsini aldım, tamam. Ben hepsine saldırı düzenlerim arkadaşlar. Ne oluyor abicim? Daha savaş açtım adama zaten anasını satayım. Dur şöyle şu anki toprakları koruyalım mı? Şimdi Bulgaristan savaşacağız. Onunla sorun yok ama İspanya'yla falan savaşmayalım abi. Şöyle askere basalım. Ondan sonra şu. Bu ülkelerde savaş ilan ediyor. Çok sinir oluyorum ya. Etme abicim. Ne karışıyorsun orada?
Şuraya çekelim orduyu. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben hızlıca ele geçireyim şuraları. Yunanistan'ı alalım full. Tamam. Savun şimdi buraya gel. Tamam. Şuralara da alalım. Al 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 al. Ne oldu? Ordumuzu yok etti. Ben de seni yok edeceğim oğlum. Bekle az. Tamam. Artık Yunanistan yok. Güzel. Yunanistan arkadaşlar bitti. Şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi videoyu birazcık durduracağım ben. Asker falan basacağım. Başka herhangi bir şey yapmayacağım. Bekleyin. Evet, şimdi Bulgaristan'ı ele geçireceğiz arkadaşlar. Ben bu arada Yunanistan'da bu arada gerekli şeyler yapacağım. Şöyle bir ilk öncelikle askerimizi gönderelim Sofya'ya bir. Başkentte durur. Oğlum öyle yapma, ne yapıyorsun? Allah Allah, neyse. Yok ettik mi? Yok ettik, süper. Tamam, şöyle bir gidelim. Başlayalım abi. Şu küçük küçük her yere saldıracağız. Ben kukla yapacağım bunu. Kukla devlet olacak. Ha. Tamam, hepsini aldık. Birazcık kasıyorum, kusura bakmayın. Kıbrıs var mı? Kıbrıs var herhalde. Şöyle ilk önce Kuzey Kıbrıs'ımızı bir alalım abi. Ondan sonra şu Güney Kıbrıs'ı alalım. Tamam, şimdi Yunanistan'dan gerekli yerlere bırakalım abi. Şöyle. Mesela şöyle bir şeydi galiba. Değil mi? Yunanistan aynen. Dur şuraya da bırakalım. Şu kötü gözükmüyor. Heh. Tamam arkadaşlar yaptık ya. Adalar var. Girit var işte. Bir de Trakya'yı aldık. Bitti. Bulgaristan'dan Burgas'ı alıyoruz. Sofya'ya kadar almıyoruz diye biliyorum. Şöyle. Böyle değildi. Dur bir dakika. Böyle değil. Yavaş. Yanlış yaptım. Bir dakika. Şöyle doğru. Tamam, güzel yaptık. Tamam oldu. Tam artık Avrupa tarafında herhangi bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Ben şu askere basayım. Birazcık daha askere basıp geliyorum aram. Arkadaşlar şimdi oyunu durdurdum. Şurada Gürcistan hiç orası kalmamış. Güçsüz kalmış bu. Hemen bu Gürcistan'ı bir ele geçirelim o yüzden.
Aldık mı? Şuraya da alalım. Tam sömürge falan yaparız. Ha. Tamam. Şimdi ben gerekli yerleri Gürcistan'dan bırakayım arkadaşlar. Şöyle bir şey de. Batum'u alıyoruz. Bir tek onu alıyoruz galiba, değil mi? Aynen, şurada toprağımız kaldı. Kalmasın. Nahçıvan'ı alıyor muyuz arkadaşlar? Orada tam emin değilim. O yüzden alayım mı ya? Bilmiyorum. Almayacağım. Gerek var mı? Bilmiyorum ya. Almayayım arkadaşlar. Ya da alırım. Neyse, boş verin. Zaten kolay bir şey ya. Ben şimdi birazcık daha ordu basayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, hafiften orduyu bastım. Şimdi ilk önce Irak'tan mı başlasam yoksa Mısır'dan mı bilmiyorum. Bence Irak'tan başlamak birazcık daha iyi gibi geldi bana. Hemen Irak'tan başlayalım arkadaşlar. Musul'u, Kerkük falan alalım. Şimdi bizim ilk öncelikle savaşmamız gerekmeyen ülkelerle bir barış yapalım arkadaşlar. Mesela Libya'dan toprak almayacaksak Tunus'tan, Fas'tan hemen bunlarla bir barış yapalım. Saçma sapan bize saldırmasınlar. Bak Umman bana savaş açıyor. Kardeşim senin orada ne işin var? Yani bana savaş açıyorsan senin Orta Doğu'da olman lazım değil mi? Sen Arap Yarımadası'nın ucundasın. Bana niye savaş açıyorsun? Ayıp ya. Neyse. Tamam, Mısır'da savaş açtı. Birazdan Mısır'da elleyeceğim ben şimdi. Irak'ı tamamen işgal edeyim. Video açıyorum. Evet arkadaşlar, Irak'ı tamamen ele geçirdik. Şimdi hızlı bir askeri harekatla bütün Mısır'a ele geçeceğim. Oyunu durdurdum. Şöyle. Orduyu bölüyorum arkadaşlar. Küçük küçük basıyorum. Her yere basıyorum. Suriye'nin her yerine bastım. Siz görmüyorsunuz ama ben çok basıyorum. Neyse. Bak bug'a girdi şu an mesela. Dur. Ne oluyor abi? Tövbe tövbe, ben Orta Asya'ya gitmiyorum. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Neyse. Suriye'ye hızlıca aldım. Ordu yok olsun. Çok da önemli değil. Şimdi ben Mısır'la barış yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Suriye ve onun yanında, hayır oyundan çıkmayacağım. Onun yanında şey aldık, Irak'ı aldık. Şimdi, lan ne oluyor adam? Adam Antalya'ya giriyor. Böyle bir şey olabilir mi? Evet. Kaybettik. Oha, adam Antalya her yeri işgal ediyor. Evet arkadaşlar, Avrupalı dostlarımız şu an yok etti. <laughs> Avrupalı dostlarımız Mısır yok etti. Ama oha, toprak aldı bizden. Avrupalı dostlarımız tamamen yok etmedi Mısır arkadaşlar. Mısır ilerlemeye devam ediyor. Avrupa dostlarımız ne yapıyor Mısır? El atın Mısır'a. Avrupalı dostlarımız hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Neyse ben şu Kıbrıs ve Antalya, Konya falan oraları alıp geliyorum. Arkadaşlar 5 milyon civarı ordu bastım. Avrupalı dostlarımız çok büyük uğraşlar sonucunda bize yardım etti arkadaşlar. Zarla zorla adamları savaşa soktum yani, neyse. Kıbrıs'ı alıyoruz arkadaşlar. Ceza olarak İskenderiye'yi alırdım ama video konusunun çok dışında. Almıyorum o yüzden.
Tamam, şimdi bu adama bir barış yapalım. Bizim seninle işimiz yok aga. Hop, tamam. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar bayağı büyük topraklara eriştik. Şimdi arkadaşlar şu saçma sapan topraklardan kurtulalım. Bize lazım olanları alalım. Irak. Verdim Irak topraklarını, tamam. Şimdi dur, hayır orası değil. Heh. Şöyle şöyle bir şey yapacağım. Suriye'ye verelim. Tamam, oldu gibi aynen. Evet oldu. Şu an oldu aynen. Görüyorsunuz arkadaşlar. Büyük Turkish Republic. Misak-ı Milliye. Çok güçsüz bir misak-ı milliye oldu ama oldu mu oldu arkadaşlar. Siz ona bakın, kusura bakmayın. Misak-ı Milliye sonucunda arkadaşlar 200 milyon nüfusumuz oldu. Nüfusumuz da çok hızlı artıyor dünya geneline göre. Ekonomimiz dünya ekonomik çöküşü yüzünden çok artmıyor ama o yükselirse dert etmeyin. Askerimiz yok, asker basılır. Şu an hemen basalım mesela. Yani arkadaşlar bence iyi oldu. 10 dakika olmuş video arkadaşlar. Bence yeter. Trakya aldık Yunanistan'dan. Ondan adalarını aldık. Girit'i aldık. Rodos'u aldık. Kıbrıs'ı aldık. Bulgaristan'ın güneyini aldık. Bir de Bulgas'ı Varna'yı aldık. Suriye'den Halep'i aldık galiba. Değil mi? Almış mıyız bakalım. Yani almışız gibi. Almamışız gibi. Almamışız. Neyse, sorun değil. Lübünya gibi bir şey vardı orada. Onu aldık. Ondan sonra Irak'tan Kerkük, Musul falan aldık. Gürcistan'dan arkadaşlar Batum'u aldık. Bu arada Batum'un nüfusuna bakar mısınız? Bir de Gürcistan nüfusuna bakın. Cidden kalite yani. Ülke kaliteleştirmiş Batum'u, neyse. Bu da ne biçim bir tabir oldu, neyse. Yaptık arkadaşlar. Görüşmek üzere diğer videolarda. Kanala abone olun, like atın, bir şeyler yapın. Yorum yapın arkadaşlar. Hiç yorum yapmıyorsunuz. Bay bay.